Hanbeli mezhebinin özellikle diğer mezheplerin kendisinden farklı olarak temeyyüz ettiği hususlardan birisi bu mezhebin imamı ve talebelerinin çokça hadis ve esere, yani hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen hem de sahabe ve tabiinden gelen rivayetlere çokça önem verdikleri ve çokça bununla iştigal ettikleri görülüyor. Hem Ahmet bin Hanbel hem de talebeleri çokça hadis ilmiyle iştigal etmişler ve çokça sahabe ve tabiinin kavillerini irdelemişler. Öyle ki Ahmet bin Hanbel bazen bir mesele sorulduğunda kendisine o meseleye cevaben direkt ya hadis söylemiş, kendisi herhangi bir şey ifade etmeksizin, ya da direkt olarak bir sahabe kavlini, fetvasını nakletmiş ya da direkt olarak bir tabiinin fetvasını nakletmiş. Ve bunların her birisi de onun için görüş sayılmış. Yani bir mesele sorulmuş, o meselede bir seferinde demiş ki bunun hükmü şöyledir. Bu onun bir görüşü sayılmakla birlikte aynı mesele başka birisi tarafından sorulmuş. Demiş ki işte tabiinden Ata İbni Ebi Rabah şöyle demişti. Başka hiçbir şey dememiş. Ama o söylediği kavlin dışında bir kavil. Demişler ki bu konuda o zaman iki kavli var. Çünkü Ahmet bin Hanbel şuna çok dikkat eden birisiydi. Eğer benden önce seleften birisinin bu konuyla ilgili fetvası varsa onu aktarayım ve bununla yetineyim. Kendimi fetva verme işin içine sokmayayım. O yüzden fetvaların arasında çokça sahabenin ve tabiinin kavillerini naklederek fetva verdiği görülür. Aynı şekilde ashabı da talebeleri de bu duruma dikkat çekmişler ve çokça kitaplarında rivayetleri barındırmışlar. Öyle ki hemen hemen ilk dönem talebelerinin her birisinden veyahut da birçoğundan hadis ilmiyle ilgili yazdığı bir kitap görülmüş. Ki Ahmet bin Hanbel'in de bizim elimize ulaşan kitaplarının çoğu hadis ilmiyle ilgili ve hadis ilminin bölümleri ve kısımlarıyla ilgili. Bu cihetiyle Hanbeli mezhebi diğer mezheplerin önünde bir tavır sergilemiş.